Zaman zaman medyada çıkan haberleri değerlendiriyoruz burada. İşe kendi penceremizden bakıyoruz. Bir beyefendi Şanlıurfa'da, yani beyefendi ifadesi bir nezaket ifadesi ama insana hitap ettiğimiz için biz saygısız bir tavırla konuşmak bize yakışmıyor tabii ki. Çırak, e, Şanlıurfalıları tenzih ediyorum tabii. Şanlıurfalılar böyle değil. Ama her yerde, her yerde iyi de var, kötü de var. Otolastikçi e, ustası yanında çırağı çalışıyor. Çırak günün birinde efendim e, ayrılmak istiyor işte. Yani belki ok- okul okuyacak, belki başka bir iş buldu kendine. Ama usta elindeki hortumla dövmeye başlıyor. Yansıyan bu. Niçin sen benden ayrılamazsın efendim? Niçin beni yalnız bırakıyorsun veya niye <laughs> benim iznim olmadan ayrılacaksın? Arkadaşlar bu, bu çok berbat bir görüntü ya. Ya bu çok berbat bir görüntü. Birini almışsın, çalıştırmışsın, e- emeğini vermişsindir hakkını mutlaka. Günün birinde o insan ayrılmak istiyor. Belki daha iyi bir iş buldu, belki daha iyi bir fiyata bir iş buldu, bilemeyiz. Belki bir hastası vardır, bakacaktır. Belki okul okuyacak, belki başka bir derdi isteği vardır. Belki babası annesi yeter çalışsın demiştir. Ama elindeki hortumla nasıl ayrılırsın? Yani biz şiddetle mi işlerimizi halledeceğiz? Dayakla mı? E, efendim tehditle mi? İnsanları aşağılayarak mı işimizi halledeceğiz? Her işi halletmenin akılla, dille, Allah dili verdi konuşalım, aklı verdi düşünelim diye kanunu var, kuralı var. Değil mi? Cezası var, şu var, bu var. Gidersin ona göre hareket edersin. Çık, çıkışını verirsin. O da kendi yolunu bulur, sen de kendi yolunu bulursun. Belki daha iyisini bulursun. Seninle daha iyi anlaşabilecek birini bulursun. Ama burada ne bileyim yani böyle e, hayvanı döver gibi dedim. Hayvanı dövmek de feci bir şey de. Onun için o örneği kullanmıyorum. Çok çok kullanılıyor toplumda hayvanı döver gibi. Hayvanı bir dövmek de böyle. Hortumla hayvan da dövülmez. Yani insan da dövülmez. Bu çok, çok çirkin bir şey. Lütfen bu huylarımızdan vazgeçelim. Bunlarda bu tür şeyler olabiliyor bazen. E, yemeği döktü, tokatı atıyor işçisine. Nasıl yemeği dökersin sen diyor. Döktü. Ne yapsın yani adam? Kazadır, olabilir. Efendim yok beni terk edemezsin. Yok şu malzemeyi yanlış taktın oraya. Takabilir, yanlıştır. Herkes yanlış yapabilir.
İkaz et evladım de böyle, şöyle yapman gerekirdi ve insanı aşağılamayın. Dövmek en aşağılık işlerden biridir. İnsanı aşağılayan aslında döveni aşağılayan bir olay ama kişi aşağılanmış oluyor. Hele hele çocuksa bu ya. Bu çocuk ya, çocuk. Hayatının başında dayakla tanıştıysa böyle, işlerin dayakla yürüdüğünü gördüyse bu çocuğun da psikolojisini etkileyecek. İleride onun da olumsuz şeyler yapmasına belki zemin hazırlayacak. Lütfen bunları yapmayınız. Çocukları çocuğunuz gibi sevin ve bu işçiyi yerine kendi evladınızı koyun. Oğlunuz olsaydı, evladınız olsaydı bunu yapar mıydınız? Sanıyorum yapmazdınız, değil mi? Allah ıslah etsin diyelim, dua edelim. Kimse böyle şeyler yapmış olmasın inşallah. Bir görüntü daha var. O da çok hepimizin tepkisini çekti. Ee, şimdi Ordu'da olmuş bu olay. Orduları da tenzih ediyorum tabii ki. Yani Urfa'nın olsun, Ordu'nun olsun. Türkiye'nin bütün illerinde, yani il ayrımı yapmıyorum. Çanakkale'den efendim e, Şanlıurfa'ya, e, Manisa'dan Tunceli'ye, efendim Hakkari'den e, Uşak'a kadar bütün insanlarımız, tertemiz insanlarımız, ahlaklı insanlarımız. Hepsi, hiç ayrım yapmıyoruz. Onun için bu haberler verilirken bazen şehir adları geçiyor. Lütfen o şehirdekiler e, bu e, cümleden rahatsız olmasınlar. Onları onları e, anlatmıyor bu cümleler. Oradaki bir dengesizi anlatıyor yani. Ne yapmış? Futbol karşılaşması var. Futbol karşılaşmasında konfeti şeklinde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini sahaya fırlatıyorlar. Valilik efendim e, spor ekibinden, spor takımından, Ordu'nun spor takımından da bu konuyla ilgili açıklama herhalde bekliyor. Lig maçında olmuş bu. Ee, böyle bir skandal yaşanmış. Ee, efendim konfeti fırlatılıyor. Maça giden bir vatandaş bu konfetileri resimliyor. Kur'an-ı Kerim'in sayfeleri olduğunu görüyor. Peki burada bir kötü niyet aramak gerekir mi? Ben kötü niyet aramamaya çalışıyorum. Çünkü niye söyleyeyim, niye kötü niyet taşımadığı bir e, ihmal, bir akılsızlıktan kaynaklandığını, bir cehaletten kaynaklandığını e, varsayıyorum, öyle görmek istiyorum. Çünkü niye, niye öyle? Çünkü Kur'an-ı Kerim'i yere fırlatacak kadar ahlaksız, E, rezil bir insanın bu ülkede yaşayabileceğine inanmıyorum. Bu ülkede olabileceğine inanmıyorum. Sebebi o. Herhalde sözüm anlaşılmıştır. Kur'an sayfalarını alay konusu edip yerlere fırlatacak kadar ahlaksız ve sefih bir insanın bu ülkede olabileceğine inanmak istemiyorum. Böyle bir şey yapılıyorsa muhtemel ihmalden, e, dikkatsizlikten kaynaklanmış olabilir. Fakat e, şunu da hemen söyleyeyim. E, son yıllarda inancımız ve kutsallarımızla ilgili çok rahat ve hoyratça sözler kullanıyoruz. Herhangi bir haberi bahane etmek suretiyle Allah'a, onun peygamberine ve kitabına çok iğrenç cümlelerle insanların saldırdığını, bir grubun oluştuğunu ve bu yani bir grup topluca oraya, topluca buraya, topluca buraya efendim odaklanıyor. Orada dine, kutsala ait ne varsa bir bahane oluşturmak suretiyle yıpratmaya gayret ediyorlar. Bunlara karşı da gençlerimiz lütfen bu pis oyunlara gelmeyin. E, inancınıza, ecdadınıza, dininize, efendim kutsallarınıza sahip çıkmanız mutlaka gerekiyor. Yani dine ve dine ait olan, din adamından tut, dine ait olan her şeye karşı, Batı'da bir rahibe karşı, bir papaza karşı bunun olduğunu göremezsiniz. Hristiyan kendi din adamına saygı duyar. Ee, sevse de sevmese de kutsalına saygı duyar. Bizim ülkemizde son dönemlerde sosyal medyada özellikle e, ölçüsüz, dengesiz bir eleştiri başladı. Herkes herkese saldırıyor. Bu çok çirkin bir şey. Dilerim bu huyumuzda, bu berbat huyumuzdan vazgeçeriz. Ee, bir de burada, burada bir şey daha var tabii. O da at, bu sahaya atılan konfeti içerisinde Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ve Türk bayrağının parçaları görünüyor. Bayrağımızdan da parçalar var, kitabımızdan da var. Yani ben hala kötü niyet değil, bir ihmal, bir e, akılsızlıktan, bir cehaletten kaynaklandığını varsaymaya çalışıyorum. Ama işte bakın anlı gösteriyorlar. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sözleri var. Mutlak manada kim bu e, bunu yapmışsa, bu ihmali veya bu ahlaksızlığı yapmışsa, bilerek yapıyorsa tabii ki mutlaka gereken e, en e, sert bir şekilde karşılığını bulmalıdır. Bu işler basit olmamalı böyle. E, fakat ilginç olan bir şey, e, hakaretler bazen gidiyor mahkemeye. Hakaretler mahkemeye gidiyor. E, küfürler mahkemeye gidiyor bazen. Küfür, hakaret. Çok rahat bir şekilde beraat kararı verebiliyor. O e, kişilere sormak lazım. Böyle bir şeye siz muhatap olmuş olsaydınız çok rahat böyle beraat ettirir miydiniz diye sormak lazım. Siz eğer insanları korumazsanız insanlar birbirleriyle hesaplaşmaya başlarlar ki bu daha feci bir şeye yol açar. Onun için adaletin çok temiz uygulanması gerekiyor. Ee, herkese adalet lazım. Herkese ama. Kişiye göre değil, hukuk neyi gerektiriyorsa ona göre hareket etmek gerekiyor diye söyleyelim. Bakın Şimdi okuyacağım haber ne kadar üzüntü verici. Bir amca katil olur mu? Yeğenini öldürür mü? Ve ne uğruna? Şu delikanlı, pırıl pırıl delikanlı. Ne uğruna? Söyleyeyim. Amca para çekecek herhalde. Kefil arıyor. Bankadan para çekecek. Kefil arıyor. Kefil olarak da kardeşini görüyor. Kardeşini yakacak. Öyle görünüyor yani. Kardeşinin başını belaya sokacak. Veya kötü niyetli olmasa da kardeşi sıkıntı yaşayacak. Oğlu, yani amcanın oğlu değil. Amca <laughs> para çekenin oğlu değil. Kefil yapılmak istenen kişinin oğlu, bu genç delikanlı, adı da Mustafa, hayır Mustafa değil adı. Ee, adını şu anda okuyamadım burada. Hasan, adı Hasan. Has, adı da güzel. Diyor ki baba kefil olma. Babasının başına sıkıntının yaşanmasını istemiyor. Evlat babasını düşünüyor. Amca sinirleniyor. Efendim, kardeşimin bana kefil olmasına engel oldum diyor. Engel oldun diyor. Bu çocuğu öldürüyor. Kendi öz yeğenini öldürüyor. Bunu, bunu neyle izah edeceksiniz bilmiyorum. Ben izah, bunun izahını yapamıyorum yani. Haklı olarak çocuk babasını koruyor. Sen de dersin tamam evladım, haklısın sen. Çekmek, yani o parayı çekmek ne için ne kullanacaksa o parayı, tamam vazgeçtim dersin. İpotek vereceğim başka bir şey varsa bankaya. İlla çekeceksen çek demiyoruz. Çekeceksen bir şey ipotek verirsin. Tarlan varmış, tarlanı ipotek verirsin. Evini verirsin. Çocuğun hayatını niye ipotek veriyorsun? Ve ne yapıyor? Lavanta tarlasında göğsünden av, av tüfeğiyle vurarak delikanlıyı öldürüyor. Delikanlı yaşı herhalde on üç, on dört, on beş civarında. Burada yaşını söylemiyor ama genç bir delikanlı belli işte. Yazık. Genç yaşında bu delikanlı toprağa gitti. Vefat etti. Allah mekanını cennet eylesin, ailesine güç versin. Ee, amca içeri girdi. Baba da bütün bir hayat boyunca ağlayıp duracak. Evet. Bu cuma sabahı bunları söylemek çok zor bir şey ama çok da e, toplumda olan çirkin, berbat, kahredici olaylardan biri sizinle paylaşmak istedik. Anlık öfke, öfke, öfke. Yıkılası duygu, öfke.
Öfkelenme dedi Peygamber. Adam dedi ki bana bana tavsiyede bulun dedi. Hazreti Peygamber dedi ki öf, la tagdab, öfkelenme. Adam yeniden bir daha bir daha bana bir şey söyle dedi. Ben öfkelenme dedi. Adam öfkeli çünkü. Biriniz öfkelendiğinde otursun dedi. O da değiştirsin. Biriniz öfkelendiğinde abdest alsın. Öfke şeytandandır. Abdest su ile abdest alıyorsunuz ya. Ateşi su söndürür. Evet. Maalesef.